Herkese selam. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Çünkü ben geçiriyorum. Sizin de geçirmenizi isterim. Bugün bazı bilinmesi gereken, özellikle Türkiye'de yaşayıp da e-ticaretle uğraşan arkadaşlarıma, girişimci arkadaşlarıma bazı önemli bilgiler vereceğim. Bazı başarısızlıkların sebeplerini söyleyeceğim ve nasıl başarmaları gerektiği hakkında, nasıl bir düşünce yapısına sahip olmaları gerektiği hakkında ufak tefek bir bilgi vermek istiyorum. Çok uzun bir video olmayacak. Sorularınızı yolda yürüdüğüm için çok cevaplayamayabilirim. Canım iyiyim, teşekkür ederim. Özledim seni. Londra'ya gel istiyorsan. Özledim. Şimdi bugün genellikle bu yeni başlayan genç girişimci arkadaşlar için özel bir sistem oluşturduk. Bu sistem sayesinde arkadaşlar yapmış olduğunuz yatırımlara bizler sizlere çok daha hızlı bir şekilde geri döndürebilmeniz için bir öğrenci paketi çıkardık. Bu tamamen ama tamamen başlangıç seviyesinde olan insanlar için geçerli. Yalnız şurasını görmeniz lazım. Efsane güzel duruyor buradan. Eğer şey yapmak isterseniz kilisenin içerisi bence harika duruyor. Güller vesaire. Her neyse. Şimdi bugün aslında arkadaşlar çokça yeni başlayan, hani YouTube'da diğer insanlar böyle sürekli araştırıyorlar, vakitlerini harcıyorlar, zamanını harcıyorlar, yanlış yönlendirmeye gidiyorlar, çok büyük paralar veriyorlar eğitimlere ki bunda bir sorun yok. Sadece harekete geçmeleri için sebep olan şeyin bu olmadığını biliyorum. O yüzden içerisinden gelecek bir yeteneğinizin olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar sadece sınırlı süreliğine yeni başlayan arkadaşlara Amazon ve eBay dünyada en çok satan kursu biliyorsunuz, Udemy'de en çok satan kurs seçildi ve en iyi kurs seçildi. Hem Amazon'da hem eBay'de. Bu kursu ben de kendi kendime sordum ki neden Udemy üzerinde insanlara hani veriyor, sorun değil tabii ki vermek ama dedim ki bunu neden kendi siteme koyup da yeni başlayan öğrenci arkadaşlara 9 pound gibi paraya neden satmayalım? Ve onlar da öğrendiği bilgilerle zaten her türlü yani çoğu insan o kadar başarılı olduysa dedim ki bu bizim insanlar da aynı şekilde başarılı olabilir. Hem Amazon hem eBay eğitimini yeni şu an sitenin içerisine koyduk arkadaşlar. Bu eğitimde eBay ve Amazon hesabını yeni başlayan, yani hiç daha bir şey bilmeyen arkadaşlar için geçerli bu eğitim. Hani nasıl olacağını bilmiyor, nasıl edeceğini bilmiyor, iyi YouTube'dan araştırıyor vesaire vesaire. Ve çok belirli bir şekilde bir başlangıç sermayesi var.
Biz de bu arkadaşlara özel bir paket koydum. Daha yeni, daha bitmedi. Böyle biraz daha az daha video kaldı koyacak. Onları da akşama kadar bitiririm. Çünkü bayağı bir ağır içerikler var içerisinde. Bu paketi koyduk internet sitesine arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkincisi, eğer gerçekten sizler de bu işte benim zaten milyoner serisi başlayacak yakın zamanda. Yani inşallah bu hafta süresinde olacak. O öğrendiğim eğitimdeki bilgilerle 2-3 ay gibi sürede milyon TL'ye nasıl ulaşılır onu göstereceğim sizlere. Eğer o seriyi de takip ederseniz çok güzel olacak. Çünkü ben böyle eskisi gibi sahalara çıkacağım. Benim de aradığım bir şeydi. Sadece şey bekliyorum. Bir şey bekliyorum. Hava çok güzel ama çok rüzgar. Her neyse, dediğim gibi arkadaşlar, nasıl rüzgar var burada? Milyoner paketi sistemde hala açık. Sanırsam bir gün falan kaldı fiyatının değişmesine. Alamadıysanız katılabilirsiniz. Aldıysanız lütfen yeni koyduğum videoları da izleyin ve ticket sisteminden yararlanın. İkincisi, yeni başlayan, hani sürekli olarak bu işi öğrenmek isteyen arkadaşlar var ve hani nasıl yapılacağını bilmiyor. O yüzden arkadaşlar gerçekten gece gündüzümüzü verdik sizlere en doğru bilgiyi aktarabilmek için ki dediğim gibi o kadar insanın başarılı olmasının sebebi aslında orada öğrendiği bilgileri uygulaması. Burası bizim burası. Görmek isteyen varsa bekleriz ama İngiltere'ye, Amerika diyorum az daha. Ufak şirin bir kasaba. Londra. <laughs> Tabii yerseniz. Dediğim gibi hepinizi burada görmek çok isteriz arkadaşlar. Bu paket sadece sınırlı şekilde çıktı. Eğer yeni başlıyorsanız, hiçbir şey bilmiyorsunuz nasıl yapacağınızı, sadece 9.99 arkadaşlar şey olarak, yani gerçekten çok komik bir rakam. Thank you. Cheers. Burada insanlar yolda karşıdan karşıya geçince duruyor da. Türkiye'de eziyorlardı. <laughs> Yani yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, sadece ve sadece sizler de kendi işinizin patronu olmak, kendi finansal özgürlüğünüze kazanmak istiyorsanız bir an önce harekete geçmelisiniz. Çünkü zaman geçiyor ve e-ticaret her geçen gün büyüyor ve başlamadığınız her gün gerçekten kendi zamanınızdan harcıyorsunuz. Bunun ne olursa olsun, örnek veriyorum şu an mesela Oxfam. Şu Oxfam'ın içerisinde arkadaşlar, abartısız söylüyorum. Yani 1 milyon Türk lirası ürünlük parası vardır. Yani oraya gidip örnek veriyorum belirli bir para yatırırsam çok rahat 1 milyon Türk lirası kazanabilirim. Zaten eğitimin içerisinde gösterdim ama bu milyoner serisini çıkaracağız. Nasıl yapılıyor diye banka hesaplarımı falan göstereceğim. Adım adım nasıl o paraya ulaşıyorum. Onların da videosunu çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. Sizler de göreceksiniz ve bunun aslında yapmamın sebebi ben kazandığımdan dolayı zaten kazandığım şeyi yapıyorum. Sadece bunun mümkün olduğunu ve sizin de yapıp sizin de başarılı olmanızı istiyorum. Ve çoğu insanın kafasına takılan tek soru ben bilmiyorum, ben yapamam, ben onu yapamadım, işte bu o kadar kolay değil, işte o ben yurt dışında yaşıyorum falan filan. Onlarca bahane üreteceksiniz kendi kendinize ama gün sonunda o bahanelerin hepsine güleceksiniz. Ne zaman ki başardığınızda. Bu şey gibi bir şey. Bisiklete binmek gibi. İlk başta 4 tekerlekli biniyorsunuz. Sonra 3, sonra 2, sonra ön kaldırarak gidiyorsunuz. Hani bunlar eğitilebilecek bir şey ve hepinizin de ki doğru bir bilgiyle eğitim aldığı takdirde çok büyük başarılara ulaşacağını ben şahsen düşünüyorum ve yapabileceğinizi de biliyorum. O yüzden sizden ricam arkadaşlar. Okey, ben nereye kadar geldim ya? Oo, Victoria Park'a gelmişim ben. Buralar çok güzel arkadaşlar, görmeniz lazım. Keşke buralarda olsaydınız. Beraber olmak çok isterdim sizinle de, ayrı bir konu. İnşallah bir gün gelirsiniz bu taraflara. Yaptığınız iş sizi dünyayı dolaştırmaya izin verdiğinde ya da rahat rahat sevdiğiniz şeyleri yapabildiğinizde çok daha iyi olur. Soruları çok fazla okuyamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yolda yürüyorum ve burada biraz açıkçası arabalar çok geçiyor. Park yeri olduğu için. Hava inanılmaz derecede güzel ama sadece onu söyleyebilirim. Dediğim gibi bir milyoner serisi çekeceğim video olarak. Adım adım ne kadar satış yaptığımı, ne kadar kazandığımı bazı bilgilerini göstereceğim. Her bilgi değil. Fakat nasıl olduğunu görebileceksiniz. O yüzden arkadaşlar sizin de bir an önce ticarete başlayabilmeniz için böyle bir şey yaptık. Katılmak isteyen arkadaşları sınırlı sayıda 9.99 olacak şekilde internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Story'de de mevcut zaten. Harekete geçin. Harekete geçerseniz kazanırsınız. Beklerseniz ya da en doğru zamanın ne olduğunu düşünürseniz bu zamanların hiçbiri gelmeyecek. Size inanıyorum, sizi seviyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ben tatile gidiyorum falan. <laughs> Şeyde görüşürüz yine. Haberleşiriz. DM yoluyla da bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.